Sayın Bozbey bize bu görevi tevdi ettiğinde Sayın Başkanımız, biz büyük bir onur duyarak bu görevi kabul ettik. Buradaki ekip arkadaşlarımızla birlikte gerçekten çok yoğun bir yaklaşık 9 ay geçirdik burada. Çünkü BESAŞ gerçekten iyi bir şirket, eski bir şirket, kurumsal hafızası olan bir şirket, kayıt nizamı olan bir şirket. Ama bazı stratejik konularda yanlış uygulamaları olduğunu tespit ettik biz. Yani biz aktif pazarlama satış dönemine geçtik. Öyle evrildik burada. Çünkü daha önce biraz gelecek siparişe göre hareket eden bir yapı vardı. O tabii bir takım ataletlere neden oluyordu burada. Onu düzelttik. Tabii maliyet muhasebemize önem verip zaten var olan şeyde orada ürün bazında bütün maliyetlerimizi tek tek gözden geçirdik. Zarar ettiğimiz ürünlerin tespitini yaptık. Onlara doğru teşhis koyduk, doğru tedavi uyguladık. Ve şirketi de yıl sonu itibariyle çok şükür kazasız belasız iyi bir sonuçla kapattık. Ama geçen süre hani bizim açımızdan çok mutluluk verici olaylara da şahitlik etti. Et projesi ki Bursa İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği ile yapıyoruz bunu. Türkiye'de belki örnek alınabilecek nadir üreticinin ve tüketicinin hani kazan kazan stratejisinin uygulanabildiği bir proje oldu bu. O yüzden onda da çok mutluluk duyduk. Yeni fabrika satış mağazalarımızı açmaya başladık. Biz geldiğimizde 3 olan sayı şu anda 6'ya çıktı. Gemlik, Mudanya ve Orhangazi'de açtık ki Sayın Başkanımızın, Mustafa Bozbey'in bize çizdiği rota BESAŞ Tanzim Satış Mağazalar zincirini oluşturmak olduğu için biz bu satış mağazalarımızı oranın zincirin halkaları olarak düşündüğümüz için açmaya devam edeceğiz. 2025'te de bütün hedefimiz, yani görev süremiz boyunca bütün ilçelerimizde bu satış mağazalarımızın tüketiciyle halkımızla buluşmasını sağlamak. Ürün çeşitliliğimizi arttırdık. 20 çeşit ekmek, unlu mamul üretimimiz var. Süt ürünlerimizde çeşitliliğimizi arttırdık. Tonaj olarak %40 bir büyüme sağladık. Vatandaşımıza bunları sunarak. İşte ticari ürünlerimiz var. Bir de bizim başkanımızın bize verdiği en önemli hedeflerden biri, biz Bursa'nın markalarına ağırlık vermeliyiz. Bursa'nın markalarını parlatmalıyız ve Bursa'nın markalarını raflarımızda daha çok yer vermeliyiz şeklinde.
Bu konuda da gayet güzel gelişmeler sağladık. Mesela bizim aynı zamanda ortağımız olan Marmara Birlik Zeytin Kooperatifleri ile birlikte daha önce 104 adet sanıyorum yanlış değilse ürün bazında çalışılırken biz bunu şu anda 18 ürüne çıkardık. İşte Gedelek Kooperatifi ile turşu için çalışmaya başlıyoruz. Sivil toplum kuruluşlarıyla ilişkilerimizi geliştirdik. Özellikle vatandaşa önemli katkılar bulunan LÖSEV, Çölyak Derneği ve Kanserle Savaş Derneği gibi derneklere yardımlarımızı başlattık. Yani Bursa'nın halkına elimizden gelen en iyi hizmeti vermek için burada gerçekten bütün gücümüzle çalışmaya gayret ediyoruz. Hatalarımız olabiliyor bazen ama hatalarımızdan ders çıkarmayı da gayet iyi biliyoruz. Öyle bir kompleksimiz de yok. Ama çok şükür bugüne kadar iyi gittik. Bundan sonra da dediğim gibi Sayın Başkanımızın bize çizdiği rota dahilinde onun başarılı çalışmalarına da katkı vereceğini umduğumuz BESAŞ'ın faaliyetlerini geliştirerek devam ettirmek istiyoruz. Tabii burada özellikle söylemem gereken bir şey var. Bizim BESAŞ'ın yönetimindeki tüm arkadaşlarım ki iki tane genel müdür yardımcım ve onun altındaki yöneticilerimiz, çalışanlarımız tümünün bu başarıda mutlaka payı var. Ekip olursak biz zaten ortak akılla yönetmeyi ilke edinmiş bir yönetim tarzımız var. Buradaki insan öncelikli çalışanlarımızla iletişimimizi de geliştirmek suretiyle motivasyonumuzu da şirkete bağlılıkları da arttırmaya gayret ettik. Ve Allah'a çok şükür ki yılın sonunda iyi bir yerde bitirdik. İnşallah 2025 daha da iyi olacak. Zor bir dönem 2025 aslında biliyorsunuz. Ülkemiz açısından da BESAŞ özelinde de ekonominin nasıl gideceği konusunda ciddi endişeler var. Biz de kendimizi buna adapte etmeye çalışıyoruz. Biraz tedbirli davranmaya çalışıyoruz ama tek amacımız hani sloganımızda olduğu gibi tek karımız sağlığınız ilkesiyle devam etmek istiyoruz. Şirketi bir beytül mal olarak gördüğümüz için biz burada devletin emanetçisiyiz. O yüzden şirketimizi daha da üst seviyelere çıkarmak için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Şu müjdeyi verebiliriz. BESAŞ'ın harika pidesi bu yılda çıkacak evelallah. Onunla ilgili bütün hazırlıklarımızı yaptık. Deneme üretimlerimizi de yaptık. Bizzat ben de kendim de tattığım için çok başarılı sonuçlar elde ettik. İnşallah Ramazan itibariyle bunu mağazalarımızda satışa sunacağız. Vatandaşlarımızı o tattan mahrum etmeyeceğiz gene bu sene. Fiyat ayarlaması konusunda gerçekten Çok hassas davranmaya çalışıyoruz. Yani dayanabildiğimiz yere kadar gitmek hedefindeyiz. Çünkü biliyoruz ki ekmek vatandaşın en önemli girdi gıda ihtiyacını karşılıyor. Biz de bu konuda olabildiğince dayanmaya çalışıyoruz. Ama nereye kadar dayanabiliriz bakacağız ama Ramazan ayında herhalde çeşit ekmekler dışında, yani francala değil ama çeşit ekmekler tabir ettiğimiz daha katma değerli ürünler açısından bir fiyat geçişi yapma söz konusu olabilir ama diğer francala'da şu an için böyle bir niyetimiz yok. Gücümüz yettiğince devam edeceğiz. Zaten bizim şunu söylemek istiyorum ben. BESAŞ en ucuz ürünü satacağım iddiasında olmamalı zaten. Biz de öyle değiliz. Biz vatandaşımıza kaliteli ama aynı zamanda da uygun fiyatlı ürünler sunmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla şundan kimsenin endişesi olmasın. Bizim raflarımızda satılan ürünlerin tamamı çok kalitelidir. Bizim tabirimizle biz kendi yemediğimiz hiçbir ürünü raflarımıza koymayız. Vatandaşımıza da yedirmeyiz. Ürün çeşitliliğimizi de arttırarak vatandaşımızın talepleri doğrultusunda yeni ürünler ekleyerek inşallah bu işi daha da geliştireceğiz. Hedefimiz inşallah BESAŞ Tanzim Satış Mağazalar zincirini Bursa'ya sunmak olacak. Bursa'nın 2050 yılına kadar olan başkanımızın da çok önem ve değer verdiği stratejik planı doğrultusunda bizim de kendimizi mutlaka buna adapte etmemiz gerekiyor. Fabrikamız şu anda 5 hatlı olduğu için kapasitemiz bizim sınırlı. Ama Bursa'nın ihtiyaçlarını da göze aldığımızda bizim de mutlaka yeni bir fabrikaya ihtiyacımız olduğu görünüyor. Sayın Başkanımızdan bu konuyla ilgili görüşünü, yani görüşlerimizi de ilettik. Sağ olsun o da bu ihtiyacımıza cevap vermek üzere bir takım hazırlıklar yapacağını bize ifade etti. İnşallah yakın zamanda bizim hayalimizdeki yeşil bir fabrika, tamamen elektrik enerjisini güneşten alan, arıtma tesisleri Avrupa standartlarında olan modern, depreme dayanıklı bir bina yapmak. Dolayısıyla inşallah bu konuda da gelişmeler aksamaz. Başkanımız da bize gereken desteği verdikten sonra biz yakın zamanda böyle bir şeye geçmek isteriz açıkçası. Çok güzel bir ürün yaptık. Bu tamamen ekmeği de hiçbir katkı maddesi olmadan bizim tarafımızdan üretilen, peyniri Keles'teki süt tesisimizde yine katkı maddesi olmaksızın o yörenin sütleriyle hazırlanmış peynirden yapılan çok besleyici, sağlıklı ve hem İş hayatında çalışanlarımızın işe giderken ya da başka zamanlarda kullanabileceği hem de annelerimizin, babalarımızın çocuklarına okullarına giderken çantalarına, beslenme çantalarına koyabileceği bir ürün olsun hayaliyle yapmıştık bunu zaten. İnşallah onu da yapacağız. Bunun daha küçük boyutlusu da var tost ekmeğimiz olarak. Onu da ürettik. Onda da benzer şeyler yapacağız. Bakalım Ramazan'da bazı sürprizlerimiz olabilir böyle. Biz şu anda organik, tamamen organik olan siyez ve organik unu olmadığı için normal diye adlandırılabileceğimiz kara kılçık ata tohumlarından ekmeğimiz üretiliyor. Bizim amacımız bunların yanında bir de toplumumuza mal olmuş, unutulmaya yüz tuttuğu için tekrar gündeme taşımaya çalıştığımız mesela Akdeniz ada ekmeğimiz var. Nohut mayalı, ekşi mayalı. Bunları BESAŞ'ın hani biraz da tarihi sorumluluğu gibi görüp değerlendirmeye çalışıyoruz. Ata tohumuna özel önem veriyoruz. Yakın zamanda inşallah bu hasat döneminde yedibaş buğdayı, ki bu da bir ata tohumu, ondan alıp ununu çektirip oradan da bir ekmek çalışmamız olmasını planlıyoruz. Bir aksilik olmazsa bunu yapacağız. Bir de tabii Göbekli Tepe'de bulunmuş bir, belki de Anadolu'nun en eski tohumu olan İza tohumundan kaynaklanan bir araştırmamız da var. Onu bulabilirsek, üretimi yapılıyormuş galiba. O buğdayı da bulabilirsek onun da ekmeğini üretmek hayalimiz. İnşallah bunları bir aksilik olmazsa gerçekleştireceğiz.